To my channel. You don't know me, but then you will. <laughs> Merhaba millet. Tabii ki de ben I'm Turkish. Ben Türk'üm. Ee, kanalıma hoş geldiniz.
Hemen hemen Arapça söyle.
<laughs> أنا أنا تركية أنا لست عربية أنا I don't English. <laughs> Ya ne yapıyoruz? Merhaba arkadaşlar. Ben Z. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu bir yap öğren, kendin yap, kendin öğren, ne yaparsan yap videosu kanalı. Umarım öyle olmasını hedefliyorum.
Yaptığın başkasını öğrendin kendine.
Yani, yani bu benim e, yeğenim İlayda olur kendileri.
Videosu.
Biz ona İlay diyoruz. Bundan sonra kendisinden, bundan sonra İlay diye bahsedilecektir. Bugün ye- yemek yapacağız. Yapacağımız yemeğin adı patates oturtması. Bunun için gerekli malzemelerimiz biraz patates, biraz soğan, biraz biber. Ee, ben her yemeğin içine sarımsak katılması taraftarıyım. Hem çok sağlıklı, şu dönemde biliyorsunuz pandemi dönemi. Yüzümde maske var farz edin. Evdeyim, o yüzden takmıyorum. Ee, ve pirinç. Öncelikle <laughs>
Şey yapsana.
Öncelikle soğanlarımızı ve biberlerimizi doğruyoruz ve bunları tenceremize alıyoruz. Tencerenin içindeki fazla kapakları çıkarıyoruz. Soğanlar ve biberler birlikte ölebilir. Ölmekten kastımız yağda biraz onları kavuracağız. Biraz yağ katıyoruz. Durdur. Evet.
Çalıştırdım.
Çalıştırdım. Evet, soğanlarımız orada öyle kosun. Biz patateslerimizi soyuyoruz. Patateslerimizi ince ince mümkün mertebe soymaya gayret ediyoruz.
Soyacak var ama yine de sen bilirsin.
Patatesin kilosu kaç lira haberiniz var mı? Benim yok çünkü e, pazara ben çıkmıyorum. Evet, gerçekten yok ama ben de sonuçta pazar için para harcıyorum arkadaşlar. <laughs> Yani hayat bu, ne zannediyorsunuz? O zaman biraz ben hızlanayım madem. Gerçekten hepsini alacak mısın? <clears throat> Çek şimdi. Never mind, I find
Someone like you, I wish nothing but the best.
for you too.
Don't forget me, I beg.
Evet, dur öylesin.
Da, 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 da. I love it, I love it.
İngilizce bilmeyen arkadaşlarımız için bunu tercüme eder misin?
Dıt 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 müzik kısmıydı. I love it, I love it. Buna bayıldım yemekte. <laughs> Çekiyor muydum? <laughs> Eşek. Patatesleri mümkün mertebe katletmemeye dikkat edelim. Benim gibi yapmayalım. Shame on me.
Tekrar tercüme lütfen.
Arakçı ayıp sana. Çekiyor musun? <laughs> Manyak şey, niye çekiyorsun? Soğanlarımızı karıştıralım. Can I come here please and show our onion and peppers uh, for my our uh, izleyicilerimize göster gel de karıştırma.
Hmm.
Bahsettiğimiz üzere daha önce hazırladığımız sarımsağın e, zeytinyağının içine konmuş sarımsaklarımızdan arkadaşlar şu kokuyu alabiliyor musunuz? O kadar muazzam bir koku var ki şu an şurada. Yağını da anlattım ama neyse ki siz görmediniz. İnş üzerime de gelmemiştir. Bu zeytinyağının ve sarımsağımızın müthiş aromasını yemeğimize de katalım. Patateslerimizi yıkadık. Tabii ki de ilk gördüğünüz gibi kirli kirli. Soyduğum halde tencereye atmayacağım arkadaşlar. Tabii ki de yıkadım. Şaka mısınız yani? Benim sevgili yeğenlerim her sebzeyi her şekilde her koşulda tahtada doğramayı çok seviyorlar. Bana bu çok tembelce gelse de, I hate'se de yine de e, şu an video için bunu gösterdim. Arkadaşlar şu şekilde e, halka şeklinde, julienne mi oluyor tam bilmiyorum. Halka şeklinde patateslerimizi bir güzel dilimliyoruz. Bir yandan tenceredeki kaynamakta olan patates, soğan ve biberlerimizi de ihmal etmiyoruz. Birazdan buna salça katacağım. Şimdi önce patateslerimi bitirmem gerekiyor. Buraları hızlandırmış şekilde.
Kaç kişilik yapıyorsunuz bu yemeği?
Bugün evde dört kişiyiz. Yeğenim yemekleri, yani İlay. Yeğenim demekten çok yoruldum ya. Niye yeğenim diyorum ki? Yani ben sana yeğenim diye bağırmıyorum evde sonuçta. <laughs> Yeğenim şunu versene yeğenim. Göster. Evet. Patateslerimiz hazır arkadaşlar. Şimdi salçamızı katalım. İlay diyor ki teyzoş, teyzoş. Söyle İlay, ne diyorsun?
Teyze hoş dedim. Sarımsakları öyle bütün bütün atıyorsun. Tamam, tadı geliyor yemeğe de. Tadı, tadı geçiyor da. Ben tabağıma da gelsin istiyorum. O yüzden ikiye bölelim mi?
Ben de dedim ki İlay, İlay, bu zaten bütün halde tabağına gelmesi daha hoş değil mi? Yeğenim dedim. Sen ne dedin İlay?
Sonra ben dedim ki ama ben tabağıma da gelsin istiyorum. Ağzıma gelsin istiyorum. O yüzden bölelim ikiye. Ne olur ne olur lütfen, en sevdiğim teyzem.
Hayır İlay. Arkadaşlar yemek beklemediği için ben salçamızı kattım İlay videoyu ayarlamaya çalışırken. Şimdi salçamızı da biraz kavurduk.
Ne kadar salça kattın?
Salçanın kavrulması <clears throat> iki tatlı kaşığı kattım. Yani yetmezse sonra bir daha katarım. Kökü bende nasıl olsa uzar. Biraz da bu şekilde ölmesini bekleyelim. Ben bir yandan su ısıtıyorum. Ee, biraz patatesler kavrulduktan sonra yıkadığım pirincimi katacağım. Pirinç çok olabilir, sıkıntı değil. Ne olacak ki, biz bize yiyoruz zaten. Annem şöyle vurulmasından nefret eder. Neden bilmiyorum. Sonra Gaye diye bir arkadaşım dedi ki bir aşçı <clears throat> bir aşçı demiş ki Gaye'ye, tencereye bu şekilde kaşığı vurduğunda yemekler iyice dibe oturur ve de e, yanma olasılığı artar. Bunu her yaptığımda aklıma geliyor. Annemin kızı da geliyor ama yine yapıyorum. İşime geliyor. Wow, sanatsal çalışmalarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Yemeğimize tuzumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Ben e, her sağlıklı yaşam, sağlıklı yaşamcı gibi ben de yemeklere kaya tuzu katma taraftarıyım. Hatta e, karabiber tohum halinde çok seviyorum. Ama şu an elimizde olan yalnızca toz karabiberimiz var. Ama şiddetle tavsiye ediyorum ki tohum karabiber perfect. Çok iyi yakışıyor arkadaşlar. Pul biberimizi de katıyoruz. Ben bir kekik manyağıyım. Kekiği neredeyse her yemeğe katıyorum. İnşallah bir şeye şifası vardır ki öyle olduğundan eminim aslında.
Şık yapacağım, eline gelecek. Tutuyormuş gibi yap.
Tamam.
Bir işaretiyle İlay suyu elime şıklattı. Teşekkürler İlay. Thanks my love. Evet arkadaşlar, suyumuzu da ekledik.
Bence biraz daha eklemelisin. Bir anne atasözü der ki suyu her zaman patateslerin üstüne gelecek şekilde dök.
İlay. Neyse ki annem burada yok. <laughs> It's, I think it's enough. Yani bence bu kadar yeter İlay. Şimdi zeytinyağının aroması geçsin. Salçanın aroması iyice geçsin. Evet arkadaşlar. Tenceremizi kapattık. Yemeğimiz pişiyor. Işık burada.
Ne kadar net bak hele.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti sayılır. Şu an kapatabiliriz altını. Ben size göstermek için hemen bir tabağa almak istiyorum ki zaten sonrasında kapatıp da demlenmesini izin vereceğim için şu an hiç problem görmüyorum.
Hı.
Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Gördüğünüz gibi patateslerimiz pambık gibi oldu. Pirinçlerimiz de gayet pişmiş. Ee, daha derin tabakta yemek isterseniz suyunu da koyabilirsiniz. Afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve paylaşmayı, paylaş butonuna basmayı, abone olmayı ve bildirim almak için zillere basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.